Evet gençler, uzun bir aradan sonra yeni uzun videoya hoş geldiniz. Bugün sorularınızı cevaplayacağım ama başlamadan önce beni oyunda arkadaş eklemek isteyen birçok insan olduğunu fark ettim. Bunun için aşağıda bıraktığım Mobile Legends kanalına abone olup son video I D'nizi yazmanız yeterli. Sonra I D'lerinizi yorumdan alıp ben size oyunda arkadaş ekleyeceğim. Şimdi ilk soruya geçelim. Eren kaç yıldır Brawl Stars oynuyorsun ve oyuna kaç para yatırdın demiş. Oyunu iki bin on sekizden bu yanadır oynuyorum. Arada tabii ki de bıraktığım oldu ama sonrasında devam ettim. Oyuna ne kadar para yatırdın konusunda da maksimum bin T L falan yatırmışımdır. Brawl Stars olmasaydı hangi oyunun videosunu çekerdin demiş. Yüksek ihtimal Minecraft videosu çekerdim çünkü eskiden Minecraft oynuyordum. Muhammed İsa abi YouTube'a nasıl başladın demiş. İlk öncelikle TikTok'a video atıyordum. Sonra YouTube'a short özelliği geldi. Ben de TikTok'a attığım videoları buraya yüklemeye başladım. Öyle öyle devam etti kankam. Sonra da buralara geldik işte, yüz yirmi bin aboneyiz şu anda. Biri neden ismin sadece oyna demiş. Bu ismin pek anlamı yok. on beş yaşımda otururken kanal ismi düşünüyordum. Bir anda bu isim aklıma geldi ve kanalın ismini bu yaptım. Kreatör olmak ister misin demiş. Kreatör olmak istemiyorum çünkü yol geçen anı gibi herkes alıyorlar. Ayrıca çok saçma kuralları var. Brawl Stars'a nasıl başladın demiş. Brawl Stars ilk globale çıktığı gün başladım. Sebebi ise Clash Royale oynarken karşıma bildirim geldi. Supercell yeni oyun çıkarmış diye. Ben de bakayım bu oyun neymiş, neyin nesiymiş diye indirdim. O zamandan beri oynuyorum işte. Brawl Stars oynayan YouTuber arkadaşlarım var mı demiş. Evet, eskiden olan birkaç tane arkadaşım var. Mesela Apex B S, Reis B S, sonra Sercan P gibi isimler. Brawl Stars'ın gidişatı iyi mi diye bir soru gelmiş. Bu konuda yorum yapmam gerekirse oyunda ustalıkları kaldırdıklarından beri oyun sağlam bir düşüşe geçti. Bu yüzden pek iyi değil gibi duruyor. Abi neden sadece Brawl Stars videosu çekiyorsun demiş. Aslında sadece Brawl Stars videosu çekmiyorum. Ayrıca Mobile Legends videoları da çekiyorum. Kanalımı zaten açıklamaya ve yoruma bıraktım, bakarsınız. YouTube hedefin ne gibi bir soru gelmiş. Şu anlık iki yüz k abone olmak dışında hedefim yok. YouTube'dan aylık para kazanıyor musun diye bir soru gelmiş. Evet kazanıyorum. Yalan yok ama o kadar da yüksek paralar kazanmıyorum. Kitlenden memnun musun diye bir soru gelmiş. Evet, gayet memnunum ve seviyorum. İleride başka oyun videoları gelecek mi diye soru sormuş. Bu konuda bir şey diyemem ama eğer Brawl Stars çok düşüşe geçerse Minecraft videoları çekebilirim. Kaç kupa olmayı planlıyorsun demiş. Bu konuda herhangi bir hedefim yok ve çabam da yok. Kupa kasmıyorum. elli k'da sabitim ama kupa kasmaya başlarsam yüz k'ya kadar çıkabilirim yüksek ihtimal. Birileri nerede yaşıyorsun demiş. Bursa'da Osman Gazi ilçesinde yaşıyorum kanka. Şimdi geçelim en kritik soruya. Abi ne zaman yüzünü göstereceksin ve gerçek ismi ne demiş. İlk öncelikle gerçek ismim Yasin. Yüzüm konusuna gelirse eğer Mobile Legends kanalımı üç bin dört bin abone civarlarına getirip beni uzun videoda desteklerseniz Mobile Legends kanalıma facecam'le video atabilirim. Beni destekleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Ben kaçar.